Elektronlar, kinetik ve potansiyel enerjinin dengesi nedeniyle bir atomun çekirdeğinin etrafında döner ve bu da onların içeriye doğru sarmal şekilde hareket etmesini engeller. Kuantum mekaniği, elektronların Planck sabitine göre belirli mesafelerde kilitlenmesiyle kararlı yörüngelerini açıklar. Bu kararlılık, atomların erken modellerin öngördüğünden daha uzun süre var olmasını sağlar ve maddenin oluşmasına olanak tanır. Bu sorular ilginizi çekebilir. Elektronlar yörüngelerini nasıl korurlar? Planck sabiti nedir? Kuantum mekaniği atom kararlılığını nasıl açıklar? Önemli noktalar. yirminci yüzyılın başlarında atom yapısıyla ilgili bilimsel anlayış, elektron davranışı hakkında önemli sorulara yol açtı ve nihayetinde kuantum mekaniğinin geliştirilmesine ilham verdi. Bu, araştırmacılar atom modeli ile ilgili temel sorunları çözmeye çalışırken, fizikte önemli bir değişimi işaret etti. İlk atom modeli elektronları bir güneşin etrafında dönen gezegenlere benzetti ve bu da enerji kaybı ve kararlılık hakkında soruları gündeme getirdi. Bu karşılaştırma, atom davranışını açıklamak için yetersiz kaldı. Fizikçiler, elektronlar gibi hızlanan yüklü parçacıkların radyasyon yayması gerektiğini ve bunun da çekirdekte öngörülen spirale yol açması gerektiğini keşfettiler. Bu kavram, atomların gözlemlenen kararlılığıyla çelişiyordu. Niels Bohr'un devrim niteliğindeki teorisi, elektronların sabit yörüngelerde yaşadığını ve radyasyon frekansındaki tutarsızlıkları ele aldığını öne sürdü. Bu kavram atom teorisini temelden değiştirdi ve ona Nobel ödülü kazandırdı. Elektronlar hem dalga hem de parçacık davranışı sergiler ve bu da çekirdek etrafındaki tanımlanmış yörüngelerini etkiler. Bu ikiliyi anlamak, kuantum mekaniğini ve atom yapısını kavramak için önemlidir.
Maksimum Planck, radyasyon emisyonunun kuantize olduğunu, yani sürekli olarak değil ayrı birimler halinde meydana geldiğini öne sürdü. Bu kavram, kuantum teorisinin temelini oluşturur. Radyasyon emisyonunun en küçük birimi, dairesel hareketteki açısal momentumla ilişkili olan Planck sabiti olarak bilinir. Bu sabit nislik, elektron davranışını anlamak için çok önemlidir. Elektronlar, gitar telindeki müzik notalarına benzer şekilde, duran dalgalar tarafından tanımlanan belirli yörüngeleri işgal etmelidir. Bu kavram, belirli dalga boylarının neden izin verilebilir olduğunu açıklamaya yardımcı olur. Kararlı atomlardaki elektronlar kinetik ve potansiyel enerji arasında bir denge sağlar ve bu da atomun içindeki kararlılıklarını garanti eden negatif bir toplam enerji ile sonuçlanır. Bu enerji dengesi gezegen yörüngelerini yansıtır ve onları sistemlerinden çıkarmak için ek enerji gerektirir. Elektronlar elektriksel çekim nedeniyle sürekli olarak çekirdeğe çekilir. Ancak kinetik enerjileri onları uzaklaştırır ve kararlı bir yörüngeye ulaşmalarını sağlar. Bu denge atomik kararlılık için çok önemlidir. Elektronlara benzer şekilde, Güneşin etrafında dönen gezegenler de Güneş sisteminden kaçmak için ekstra enerjiye ihtiyaç duyar ve bu da hem atomik hem de astronomik sistemlerde ortak bir enerji kararlılığı ilkesini gösterir. Kuantum mekaniğinde, elektronlar çekici kuvvetlere rağmen çekirdeğe çökemez ve bu da çöküşü önleyen kararlı bir yapılandırmaya yol açar. Bu çıkmaz, atomun uzun ömürlülüğü için hayati önem taşır.